Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Beni, benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız zerrelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanımanımı, hanedanımı söndürseler. Çoluğumu gözümün önünde parçalasalar helal ederdim de Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah'ım Mukaddes isimlerine kurban olduğum Allah'ım Ya Adil Bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri Şimdi beni devirenlere parçalatıyorsun bu cellatları da kim bilir kimlere parçalatacaksın. Fakat ya Rahman adaletinle tecelli edersen hepimiz kül oluruz bize acı. Resulünün sevgilinin Kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya Kadir! Kundaktaki yavruyu gagasına almış kaçıran leş kuşunu düşürüp çocuğu kurtarmak ancak senin kudretine sabilir. Leş kuşlarının gagasında kundak çocuğuna dönen milletimi kurtar. Allah'ım! Ya Mabud! Ömrümde tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazım olduğunu iddiaya da nefsimde kuvvet bulamıyorum. Huzurunda eğileceğime kaskatı kalıyorum. Ve duada ruh teslim edeceğime yatağımda kıvranıyorum. Sana kulluk gösteremeyen bu kulunu affet Allah'ım. Eğer yılları tesbih dizisince süren hükümdarlığımda seni bir kere anabildim, Resulüne bir an bağlanabildimse dua'mı o bir kere ve bir an yüzü suyu hürmetine kabul et. Ya Sübhan şu titrekelleri kıyamet gününde sana ümmeti ümmetim diye yalvaracak olan Habibinin eteğinde şimdi milletim milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çevirme milletimi evvela bası badel Mevsiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtar. bir gün gerçek kurtarıcıları, gerçek kurtuluşun nasip eyle. Benim artık bu dünya gözüyle görebileceğim, hiçbir saadet ümidim kalmadı. Bari felaketi olsun bana daha fazla gösterme Allah'ım. Ayakta duramaz haldeyim. Vadem ne gün dolacak Allah'ım?